Selamünaleyküm değerli izleyenlerim. Geçen gün arkadaşım biri bana dedi ki, Davut Hoca, maalesef etrafındaki insanların büyük bir çoğunluğu maalesef sadece ve sadece kendilerini düşünüyorlar. Herhangi bir mesele hakkında bir ortaya fikir söylediğimde e, mutlaka biri darılıyor, küsüyor, canı sıkılıyor. E, anlayamadım artık. Birinin gönlünü alsam öbürü kırılıyor, öbürünün gönlünü alsam öbürü kırılıyor. Anlayamadım insanlara nasıl davranacağımı deyince ona şu hikayeyi anlattım. Biraz daha genişleterek yani sizlere o hikayeyi anlatmak istiyorum. Fatih Sultan Mehmet'in oğlu ikinci. Beyazıt Padişah e, Şehzade Selim'i Trabzon'a vali olarak gönderir. bin dört yüz seksen bir yılında. E, Şehzade Selim e, Trabzon'dayken oğlu Süleyman doğar. Hafsa Sultan'dan Süleyman doğar. Eşi Hafsa Sultan'ın sütü azdır. Bu arada Trabzon kadısı Ömer Efendi'nin de oğlu dünyaya gelmiştir, Yahya. Ve süt anne aralarken onu hanımı Afife Hatun'un Afife Hatun e, Kanuni'nin süt annesi olur. Yani e, Yahya Efendi ile e, Süleyman, Kanuni Sultan Süleyman süt kardeşi olurlar. Bu şekilde Trabzon'da büyürler, e, yetişirler ve e, yıllar sonra, belli bir zaman sonra Kanuni Sultan Süleyman tahta geçer. Yahya Efendi de müderris, profesör olur. Hatta Yahya, Yahya Efendi şiirlerinde e, müderris mahlasını kullanır. Kanuni de şiirlerinde e, muhibbi mahlasını kullanır. Ha şu meşhurdur. Halk içinde muteber nesi yok devlet gibi, olmayan devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Bu söz çok meşhurdur. Kanunun gazelleri de meşhurdur. Ve ikisi arkadaşlar samimidir. Bir gün Kanuni süt kardeşi Yahya Efendi'ye mektup yazar. Der ki mektubunda, efendim şu anda ülkemiz her yönden mükemmel. Ee, hiçbir eksiğimiz, yediğimiz yok. Olay ki e, bir yerde bir şeyler olabilir. Siz e, bir bu konuda uzman olarak, e, bir müderris olarak size göre e, devletin hangi yönlerini kuvvetlendirelim ki e, devletimiz daha uzun müddet yaşasın diye bir mektup gönderir Yahya Efendi'ye. Yahya Efendi mektubu alır, okur, arkasını çevirir, sadece neme lazım, neme lazım, bana ne şeklinde bir cevap yazar. Ulaka, e, Ulak'a şeyi geri verir mektubu.
Ve Kanuni bakarım cevaba can sıkılır. Yani bana ne, neme lazım cevabına can sıkılır. Ses çıkarmaz. Belli bir zaman sonra karşılıklarında der ki Yahya Efendi'ye, birader der, sen niye bizim mektubumuza cevap vermeden kale almadın da neme lazım bana ne yazdın? Yahya Efendi der ki olur mu hünkârım, ne demek yani neme lazım bana ne, o manada ben kullanmadım diyor. Benim amacım şu cevabı vermekti sizlere. Ülkenizde olan herhangi bir şeyde sizin tebaanız bir yanlışlık gördüğünde neme lazım bana ne derlerse o yanlışlık büyür büyür ve alttan kalkamayacağınız, kalkamayacağınız bir hale gelebilir. Neme lazımcılık olması lazım şeklinde bize cevap verdim der. Bunun üzerine Kanuni bütün imparatorluğa şu fermanı gönderir. Ülkemin neresinde bir yanlışlık görüyorsanız derhal müdahale ediniz. Eğer müdahale etmeye gücünüz yetmiyorsa hemen onu devlet yetkililerine bildiriniz. Devlet yetkilileri o küçük olayı ortadan bertaraf etsin, halletsin ki o küçük olay büyümesin, neme lazımcılık, banacık olmasın diye ferman gönderir ve gerçekten bu uygulanır. Biraz daha devletin ömrü uzar. Yıllar sonra bin beş yüz yirmi bin beş yüz altmış altı yıllar arasında Kanuni İmparatorluğunu tamamlar, vefat eder. Yerine Kanun oğlu ikinci Selim geçer. Ve bu arada Yahya Efendi yaşlanmıştır. İkinci Selim babasının evraklarını karıştırırken bu fermanı görür. Aynı soru, cevap aynı. Ama anlayamaz. Yani neme lazım o da anlamaz. Ve gider ki süt amcasıdır. Amca der. Babam size bu şekilde mektup yazmış. Siz bu şekilde cevap vermişsiniz. Ben bunu anlayamadım deyince aynısını ona açıklar. Bu sefer der ki ikinci Selim, amca der, artık babamın dönemi bitti. O güzel günler geride kaldı. Maalesef şu anda herkes benim yalakam olmuş. Ee, herkes bir yere gelmeye çalışıyor. Birinin gönlünü alsam diğeri daralıyor. Diğerinin gönlünü alsam öbürü daralıyor. Anlayamıyorum amca, kimin gönlünü alacağım, ne yapacağım, ben bu işin bana yardımcı olur musun der. Bunun üzerine Yahya Efendi der ki evlat sen sadece birin gönlünü al. Kim amca der, o kim bana söyle, ben hemen onun gönlünü alayım, onu yetkili kılayım. Evladım sen sadece Allah'ın gönlünü al. Biz sadece Allah'a hesap vereceğiz. Sen yarın vefat edeceksin. Bütün sorularını, bütün hayatını e, o şekilde cevaplandıracaksın. Allah'ın sorularına cevap vermen lazım. Sen Allah'a göre kendini hesaba çek, o şekilde hayatını yaşa der. Evet.
Çok güzel bir şekilde Yahya Efendi o yeğenine diyeyim artık cevap vermiştir. Evet, aynı şekilde e, günümüzde de etrafımızda çok oluyor, gördünüz. Birine bir ayet okuyorsun, e, hadis okuyorsun, dahi adamın canı sıkılıyor. E, maalesef yani bu adam Müslüman. Ne diyeyim yani? Bu adam Müslüman. Ama biz dedim ya, hesabı sadece e, Cenab-ı Allah'a vereceğiz. Hesabı ona vereceğiz. E, o şekilde hayat yaşamamız lazım. Allah sonumuzu hayır etsin. Hayırlı günler.